Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün terazinin açılımını yapacağız. Bu videolar genel, istediğiniz herhangi bir şey, ay, yıl, niyet, soru, herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Daha fazla açıklama için lütfen videonun açıklama kısmını okuyunuz dedikten sonra bir Allah Allah, başa çıkan kartla aynı kart çıktı. Alacağım. Bir tane daha kart daha geldi ve zaten yerine de oturduğu için. Şimdi bu terazi. Derinlerdeki saklanmış olan terazi <laughs> dışarıda da bir şey. Onu cayır cayır arıyor gözüküyor. Neredesin terazi? Neredesin? Neredesin? Çabuk falan. Ve bu şey institutional bir şey. Yani kurumsal bir şey. Kurumsal bir yapısı var. Resmi bir yapısı var. Hierophant kartıyla burada da görebileceğiniz gibi. Resmi anlaşmalar, iş, okul, kağıt üstünde böyle hani ciddiyeti olan belli bir hani bu böyle yapılır, bu şöyle yapılırları olan bir şey. Bu şey. Her neyse. Ve bu şey Queen of Earth ve Hermit kartıyla çıkıyor. Yani sağlam bir şey, değerli bir şey, önemli bir şey. Kapısı herkese açık bir şey değil, içe kapalı bir şey. İçe dönük bir yapısı var. Kurum gibi işte yani. Hani hiçbir kuruma böyle elinizi ayağınızı sallaya sallaya giremezsiniz ya. O hesap. Önemli bir şey keza. Ve teraziye vaat ettiği şey New Beginnings kartıyla, pardon, New Moon Beginnings'miş. Yeni bir başlangıç. Tertemiz bahar aylarından tertemiz bir başlangıç. Yani kışı, bir takım bereketsizlikleri, sıkıntıları, para gibi belki geride bırakıp tazecik bir evreden başlama yani. Bana iş falanmış gibi geliyor. Vaat edilen şey bu. Ve bu kadının yüzünde biraz şey bir ifade var gördüğünüz gibi, böyle gözünün ucuyla dönmüş arkaya bakıyor. Hani burada şöyle bir şey var sanki. Hani benim terazi, sanki bu kurum teraziye şey diyor yani. Bak benim sana daveti getirmiş olmam, sana teklifi getirmiş olmam bile başlı başına bir olay zaten. Dolayısıyla hem bunu batırma hem de geç kalma cevap vermek konusunda. Yani biraz şey var ya, herhalde evet diyeceksin ve çabucak de <laughs> ve yapılması gereken neyse onu yap. Var bir şey var. Yani gerçekten bir teraziye nasıl yaklaşılmamalı? Şekil A1 yani.
Şimdi bu tavır terazinin kafasını karıştırıyor gözüküyor. Yani terazi aslında, şu kartla başlayalım. Terazi de bunun iyi bir fırsat olduğunu düşünüyor. Terazi de bu işle birlikte, mesela bu durumla birlikte ona böyle bir portal açılacak, sanki başka yerlere gidebilecekmiş gibi onun için bunun büyük bir fırsat olduğunu düşünüyor. Kibarlık, kindness, nezaket kartı bu. Yani daha nazik bir yapı içerisinde terazi de bunun çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyor zaten. Niyeti var zaten falan. Ama sanıyorum bu tarafların, karşı tarafların bu şey tavrı, nezaketsiz tavrı, yani böyle şey hani üstten bakar, biz harikayız, süperiz, burası inanılmaz güçlü bir yer. Sen zaten hani ne diyeceksin ki, biz gelmişiz ayağına kadar sana teklif getirmişiz. Herkesi aldığımızı mı zannediyorsun, gel falan. Yani bu tavır teraziyi kafa karışıklığına sokuyor. Bir dakika ya, ben böyle insanlarla çalışmak istiyor muyum acaba mesela? Böyle bir gruba katılmak istiyor muyum gerçekten? Çünkü bu insanlar çok nezaketsiz. Yani anlayışlı ve yumuşak başlı değiller. Het höt bir yapıları var. Yani saldırıyor gibiler adeta. Hani şey gibi değil de, burada kurt var bakın. Saldırıyor gibiler adeta yani. Sanki bakın burada gene arka tarafta bir kale var. Önünde kurt var. Sanki terazi oraya gelmiş. Çağrılmış zaten. Merhaba falan diyor sanki <laughs> yumuşak yumuşak terazi. Onlar böyle kimsin, nereye geldin falan gibi. Yani böyle bir, neredeyse bir saldırı. Gereksiz bir sanki burada hiyerarşik yapı var bu arada. Aynı zamanda. Yani onu da şu karttan çıkarıyorum. Sanki böyle daha büyük olanın elini onun yakındaki veliaht tutuyor. Terazi daha arkada. Yani böyle bir şey gibi bu. Milis kuvvetleri gibi <laughs> neredeyse yani bu yapı. Hani böyle sıcak, birlikte hani nezaket, insanlar, iletişim falan. Sanki böyle değil de şey gibi yani. Orada bir hiyerarşi var işte, sen onunla konuşamazsın, buna yaklaşamazsın. İşte alfamız bu, alfa gelmiş teraziye böyle neredeyse suratında triple. Böyle artist artist ifadelerle neyse hadi gene şanslısın, seni de almaya karar ver falan diyor sanki. Yani böyle bir tatsız bir şey var burada ve bu terazinin kafasını konuyla ilgili inanılmaz karıştırıyor gözüküyor. Seven of Air ile son olarak terazinin kafası iyice karışacak gibi gözüküyor. Sanki terazi şey diyecek gibi. Ya istiyorum içten içe ama ben böyle bir ortam, hayır teşekkürler. Ben hayır diyeceğim galiba. Yani hatta başka bir şeyle ilgilenmeye başlıyor sanki terazi yani. Sanırım hayır. Ben böyle bir ortamda olmak istemiyorum. Teşekkürler diye. Ama Peacock kartımızla tavus kuşu. Burada gördüğünüz gibi sanki o tüyler aralanıyor. O artistik tüyler ve alttan daha böyle anlayışlı, daha yumuşak, daha nazik Daha görmüş geçirmiş bir yüz çıkıyor. Yani sanki tam terazi diyor ki ben kusura bakmayın ama böyle bir ortamda diyelim ki iş olsun. Çok işmiş gibi geliyor zaten. Çalışmak istemiyorum. Ben böyle şeylerle uğraşamam. Hani ben böyle bir ortamda çalışamam. İş istediği kadar iyi olsun. Ben böyle bir ortamın içinde var olamam. Otantiklik kartı. Yani otantik olarak, kendim olarak var olamam. Kendimi çok sıkışmış hissedeceğim. Rahat hissetmeyeceğim. Bu da benim zaten verimimi etkileyecek. Dolayısıyla ben vazgeçtim. Ya da teklifinize negatif cevap veriyorum. Ya da teklife hiç cevap vermemek belki. Tamamen ortadan kaybolmak yani hani hiç dönüş yapmamak. Bunun üzerine sanki o artist tüyler, artist saçlar her neyse ayrılıp sanki bu alfa kimse, bu ortamın patronu, yetkilisi, iş yerisi işte neyse o gelip daha yumuşak, daha sakin, daha kucaklayıcı bir konuşma yapıyor gibi yani. Olay şeyden, biz harikayız, zaten herkesi de alamayız. Buraya sadece çok elit bir takım seçilmiş insanlar gelir. Sen de haddini bil ve gir gibi bir tavırdan. Sanki bu insanlar senin çok önemli bir değer olduğunu düşünüyoruz. Bize iyi geleceğini düşünüyoruz. Bizim renklerimize renk katacağını düşünüyoruz şeklinde daha yumuşak, daha bir şey ifadeye geçiş yapıyorlar gibi gözüküyor. Bir tavsiye alalım. Ya işte öyle teraziye çirkinlik <laughs> yapılmaz. Yapılmaz. Terazinin hoşlanmadığı şey çirkin davranışlardır. <laughs> Evet, tavsiye gezgin. Yeni bir yöne ilerleyin. Olayı başka yere götür. Galiba terazi ne olursa olsun yola devam ediyor. Yok kardeşim teşekkürler ben gelmeyeyim diye. Çünkü bir kere bu çirkin yüz gözüktü ya hani. Bir kere bu sert tavır, bir kere bu üstten bakan, dediğim gibi neredeyse böyle şey hiyerarşik askeriye falan gibi. Askeriye değil, askeriye aslında hiç nezaketsiz bir yer değildir. Kışla gibi daha çok. Yani öyle bir kurumsal yapı, sanki böyle şey, yani hiyerarşik yapı var, ne bileyim askerler birbirlerine kötü davranıyorlar, en tepedeki diğerlerini dövüyor. Yani böyle bir sert böyle bir şey var. Bir kere sanki o yüzü gösterdiği için bu yer, bu şey neyse. Galiba sonunda terazi yeni bir yöne ilerliyor yani. Teklifiniz için teşekkürler. Çok onları oldum ama ben biraz daha bakınayım. Yeni bir iş, başka bir şey. Ben bir bakınayım en iyisi diyormuş gibi. Evet, bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.